Ê jin me got, yani em dema jin penase dikin layê etimolojî de em dibêjin jin, jiyan, azadî, komalgehî, siruştî ewan hemûyan pêkava digirin dest.
Jiyan azadî.
Reşreşk jî em ê vala kin ser. Û qurm taban em ne wilo datînin, ev tên qeşartin, yanî tenê ev qaşlê derdora wêna, îcar wilo qaşlê derdorê em ê deynin. Ev der giyayê qubar li çola derdikeve, li cem avê derdikeve, li çiyaya, yanî deverê wilo çol û çol hûn li binerin, hûn ê li gelek devera bibînin.
Hundirê cismê însan de baş e.
Mamoste ev menaetê zêde dike.
Tamam. Pirs hene? Ez ê
Ew mamoste.
Veya tê de û de.
Çar, pênc, şeş, heft. Wana de yani çi nexweşiya xetîr hebe cismê însan de dikuje û dervê hemû nexweşiyan. Ser Google behs bike faydeyê gelekî heye. Ji xwe mamoste tê tê vêya yani nîvê kevçê tê têxe devê xwe û tê vêya bi ser de vexwe. Kî dixwaze ava xwe?
Ew
Eveya ev. Eva tu dixwazî yani tu bixwazî nîv leymonê, tu bixwazî kevçî kingî zêdetir bike heseb tu yani tu vexwe. Û ava xwe jî yani kêm ne ew qeysê. Ji ber ku tu ser sibeha zû xurumî de dixwe.
Her e, toplum kendi, yani her ot kendi kökü üzerinden yeşerir diye bir deyim var. E, biraz Afrin'de gelişen de odur. Yani Afrin'in e, hem kırk yıllık e, Kürdistan özgürlük mücadelesinin en çabuk geliştiği, kadın özgürlük mücadelesi açısından da katılımların en fazla olduğu ve Rojava devriminin kadın devrimi rengini almasında da belirleyici bir rolde olmasını sağlayan e, özellikleriyle bağlantılı.
Nagihan bu yolculukta ulaştığı her hakikati topluma pay etti.
Kelimelerin devrimle, toplumla ve yaşamla birlikte ele alınmasını en iyi o öğretti. Estetiği yaşamın güzelleştirilmesi olarak tanımladı. Yaşamı güzelleştirmediğimiz müddetçe tüm güzellikler tehlikededir, dedi.
Nasıl yaşamalı sorusunun cevabına özgürlük ahlakı, özgürlük bilinci ve farkındalığının gücüyle ulaşabilmektir. Bunun için büyük bir mücadeleyi göze almak, yalnızlıktan korkmamak ve her şeye rağmen umut etmekten vazgeçmemek gerekir. Her kadının deneyiminde benzer duyguların olduğuna güvenmek, bunları tespit edip aşmanın ve özgürlüğe denk olanın bilgisine ulaşmak gerekir. Zira jin sesi, suyu sevmek için deniz kabuğunu, toprağı sevmek için fesleğeni, havayı sevmek için turnaları ve hiç yitirmemek için bu duyguyu gizemi torbasında taşır. Ölmemekte ısrar eder. Bize toprak, hava ve suyla birlikte nasıl yaşayacağımızın bilgisini verir.